Merhaba arkadaşlar. Herodur dalıyor bize.
<laughs> Kesileceğiz şu an. <laughs> Help me.
Evet, Herodur gördüğünüz
Herodur'u birazcık şeye çekelim de canını doldurmasın. Gel. Gel dur. Gel gel gel. Come on. Savaş mı istiyorsun? Come on.
neredeyse vuracaktı bana. Beni takip ediyor olabilir.
Zaten seni vurduğu anda öldürüyor.
<laughs> Evet. Beni takip ediyor, beni takip ediyor.
Tamam tamam, ben hallettim. Hoş. Gelme. Gelme.
Ben de bunlara dalıyorum artık.
Hadi be, 250 vurdu. Ben küre arıyorum artık. Otot işte artık. Yoksa öleceğim yani.
Ha Neftali.
Ben neftalileri alıyorum. Sen de şeyi al. Herodur'u. Full kaç falan yapabilirsin aslında.
Hadi.
Oho, şimdi tek başıma halletmek zorundayım. Yeniden doğ.
Yo, ben gelirim ya.
Yeniden doğ, evet.
40 mı kullansam?
Evet, 40 kullan. Zaten 40'ım var sadece.
<laughs> 0 oldu şu an.
Evet.
Olsun ya, bana çok çıkıyor.
Evet ya, bu adam tuvalette <laughs> fazla kalmış. Ama dur, o espriyi anlamamış olabilirler.
Evet.
Evet, şimdi şöyle bir espridir.
Akıl dağıtılırken ben tuvaletteydim ama şans tuvalette dağıtılıyor diye. Bir espri.
Evet. İşte bu adam da tuvalette fazla kalmış. Hep Undermant falan çıkıyor yani.
Bu arada ordu getireyim mi?
Getir tabii ki. Orduya asla hayır demem. Ha, öldüm. <laughs> Hayır.
Gerçek.
Ölürsem ben doğamam da. Eksik var bende.
Sende kaç var?
Bende 36 var. Ben şu anda Herodur'la yakalamacı oynuyorum.
<laughs>
<laughs> Kaç. Vop. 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 Bak küre çok hoş. Mehmet sen belki ayrı bence. Ben Herodur'a dıkşın dıkşın yapıyorum. Herodur'un sadece her kısmı kaldı şu an.
Gerçek mi?
Yani her kısmı değil de işte.
Here.
Evet işte her. O bile iyi yani. Bunu yapabiliyorsanız siz süper oyuncusunuz. <laughs> Kendimi de övmüş oldum.
Boss Neftali.
Ha, doğamayacak daha işte.
Öldüm.
Ve şeyin de canı arttı.
Gerçek mi?
Evet.
O zaman ben gelene kadar onun canı çok az olmuş olur.
Tamam o zaman. Ben tek keseceğim. Sen sadece beni çek. <laughs>
Seni nasıl çekeyim? Oraya gelmem lazım.
İşte buraya gel.
Bir dakika.
Sen yaparsan ben de yaparım.
Hadi seviye atlayayım ya.
Evet ya valla.
Aa, dondu. Evet arkadaşlar, bazen donabiliyor.
Evet, süre ne kadar oldu?
Yanıt vermiyor.
İşte donmamış, yanıt vermiyor. Windows'un en kötü problemi. Yanıt vermez. Şöyle dursam bana vurur mu? Vurur tabii ki. Düş action. Süre ne kadar olmuş bu arada?
Herhalde Bandicam kapandı.
Hadi be.
Ya kapanmamış.
Ha, çok iyi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi keselim mi? Burayı, senin gelme kısmını.
Yok.
Neden?
Ben geleyim.
Gelene kadar yanında ordu da getireceksin ama yani. Misafirlerimiz de olacak.
Ya da gelmeyeyim oraya.
Neden?
İşte.
Ben keseyim mi tek başıma?
Tamam.
Tek kesme de bayağı zordur yani. Süreyi bir kontrol et.
Süre. Aa, benim seviye atlamama çok az kalmış.
O kadar adam kestik ya. Atlamazsan kötü olurdu. Heredur'u tek kesmeye gitmenize pek önermem. Çünkü Heredur yere vurup bir şey gönderiyor size. O da size 500 çakıyor zaten.
Meftari ajanı nerede bu arada?
Bilmem. Ya Heredur'dan bir vuruşta 300 falan bile vurabiliyor. O kadar canım az ki yani şu an.
Kaçmazsan.
Ya ölürüm. <laughs> Kaç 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 yapıyorum ben şu an. Bence burada şey yapalım. Durduralım videoyu.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki bölümden yaparız.
Görüşürüz arkadaşlar.